Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club. üç, iki, bir, sıfır. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club. üç, iki, bir, sıfır. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club. üç, iki, bir, sıfır. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club. Kayıp, kan, damar, damar, surata şamar, yanar, yakar, kaşları çatıp bakar, bakar, farkında olmadan takar, akar. Yaşadığın yer bir karanlık mağara, kurtaramaz seni kimse atsan da nara. Buz gibi fresh, akar, nehir, gece sessiz duman altı olmuş şehir. Tercihim Glock silah ya da pumpgun, arabanı tararım, akıllara zararım. Kırmızı mavi, kila, kara, renkler kalas, savaş para, hastadır ruhlar, tehlikeli yapı, tehlikeli kapı, rahatsız hasta. Aranıyorum her yerde kırmızı bültenle, peşimdeler hem de fanlık rasta. Bilmediğin işlere karışma bak yakarım. İlk önce ben bir ortama bakarım. Silah pa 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 patlar yakarım. Çift silahla ta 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 tararım. Benim ortamım serttir ama merttir. Piç puşların da başına derttir. Seri saldırılar, atak ataklar, sokakta pusular, batak batak var. Durmak yok bizde, cenkten cenke, blood in blood out, gangten genke. Benim yaşadığım yerde sen üşürsün, titrersin, girersin şoktan, renkten renke. Parayı bulan değişiyormuş be kanka. Sizde öyle olabilir ama bizdeki panka. Kila destek verirse kafa tutar tanka. Kila destek verirse kafa tutar tanka. üç, iki, bir, sıfır. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club. üç, iki, bir, sıfır. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club.
Geri dönmek yok, yatıya kalın. Geçmişe takılı kalıyor kafası kalın. Anonim mesele atıyorsun imzanı ve pişirip iyi veriyorsun gene haramı. Başarısızlığını başkasına yükleyip de yol yürüyenin karnı hep tok. Mağduru en iyi oynayana kanı yok kerizlerin.